Süper gücü fazla olan rakibine karşı oynayacak. Ve süper güçle öne geçip gücünü hemen gole çevirdi. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Gol, gol, gol! Yerden bir şut. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Maç iki bir. Rakibini şaşırtarak gol, gol, gol. Top büyütüldü. Top, top direkten döndü. Süper kurtarış. Bu nasıl gol kendi alır? Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Süper bir gol. Ayak bomba özel gücü kullanıldı. Vurdu ve gol. Topu sürüyor. Maalesef kendi kalesine gol attı. Güzel şut. Oyuncuların süper... Gol, gol, gol. Top alev alev. Rakibinin altından gol. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Topu kafasında sektiriyor. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Top ağlarla buluştu. Maçı yarıladık. Yerden o nasıl bir şut? Her şey henüz bitmedi. Beraberlik golü. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Yine alt tarafa doğru vurdu. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Kalesini mükemmel savunuyor. Akıl dolu bir vuruş. Sub-Zero misali kale buzlandı. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. İyi vurdu. Golü engelledi. Bu gole şapka çıkar. Kafa top yanıyor. Ateşli top geliyor. Şansını kafayla denedi. Direkten döndü. Yerden sert vuruş ve top ağlarda. Klon geldi, işler karıştı. Maç henüz bitmedi. Sonuç her an değişebilir. Gol, gol, gol. Alttan gol amaçlıyor. Gol! Bu maç henüz bitmedi. Aman Allah'ım, diri çivi gibi çaktı. Hakem son düdüğü çaldı. Zor mücadele bitti. Özel güçler maçın skorunu belirledi.